Merhaba, ben piyade komando uzman çavuş. Adım önemli değil. Zaten söylesem de bilmeyeceksiniz. Sizlerin biraz vaktini almak istiyorum. 11 yıllık personelim. Maaşım 12.500 lira. 3 kazıklıyım. Bunları neden mi söylüyorum? Çünkü umurunuzda olan şeyler bunlar. Başka hiçbir şeyle ilgilenmiyorsunuz. Kaç yaşında olduğum, neler gördüğüm, saçlarımın ne zaman döküldüğü, kaç dostumu kaybettiğim, kaç sıcak temasa girdiğim, kaç pusudan sağ salim çıktığım kan ter içinde. Hiçbir umrunuzda değil. Şehitler bile artık sizin için bir anlam ifade etmez oldu. Canınız sağ olsun. Bizler, sizler için burada ölmeye devam edeceğiz. Ancak yine de insan bir şeyler söylemek istiyor. Haftalık haberlerde denk geldiğiniz Ömer, Musa, Çetin, Şener, Abdullah, Osman, Cenk, Mete, Timur. Bu isimler size ne ifade ediyor? Başında şehit ifadesi olmasa bu isimler sizin için ne anlam kazandırmakta? Hiç. Hiç kimsenin umurunda değiliz. Bir yerden sonra kendimizin bile. Her şeyden önce kişisel rahatımızdan çok görevi ve dağları düşünürüz. Zaten birçoğumuz da bu yüzden yalnızız. Yalnızlıktan kastım kişisel değil. Silah arkadaşlarımız, görev arkadaşlarımız, nöbet kardeşlerimiz her zaman omuz omuza yan yanayız. Ancak demek istediğim şey, mezarda diyorum, tek başımızayız. En son ne zaman bir şehitliğe ziyarete gittiniz? Aklınızda kaç şehidin adı var? Hangisinin göz rengini biliyorsunuz? Hangisinin en sevdiği yemeği yerken ulan bu da şunun en sevdiği yemekti, bir lokma da onun yerine yiyeyim diyorsunuz. Umrunuzda değiliz. 12.500 maaş ve en yüksekten sigorta primi. Alın bunları, ne yapıyorsanız yapın. Eğer bu imkanları size vermiş olsaydık bizim çektiğimiz çilenin çeyreğini bile çekmeden yarı yolda pes edip dönerdiniz. Bunu siz de biliyorsunuz. Ancak bir şey daha biliyorsunuz ki yattığınız yerden konuşmak çok kolay. Konuşmaya devam edin. Mahşerde görüşmek üzere.